Yalnız başına mücadelesi kendisini bugün gençliğin sevdiği bir insan haline getirmiştir.
Yargılamalar, tutuklamalar birbirini izledi. Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'nün 19 Mayıs 1944 günü bayram vesilesiyle yaptığı konuşmada Atsız'a açıkça suçlamada bulunması onu Sıkıyönetim Mahkemesi'nin karşısına getirdi. Soruşturma, adliye, hatta tutuklanmak yabancısı olduğu şeyler değildi Atsız'ın. Ama bu kez beraber yargılandığı 34 kişiyle birlikte tabutluk diye anılan özel hücrede geçti tutukluluğu. İnsanın ancak çömelerek oturmasına imkan veren havasız, dar, karanlık, pis ve soğuk hücrelerdi bunlar.
Mesela ırkçılığa yatkın olması filan da öyle kolay kolay yenilir yutulur cinsten nesneler değildi. Öte yandan ona karşı girişilen davranışlarda, mesela devletin giriştiği davranışlarda filan bir de sosyal adalete aykırı son derece şeyler vardı. Mesela insanı geçim imkanlarını elinden almak. Yani bu bakımdan tabii haksızlıklar olmuştur. Fikirlerinin kabul görüp görmemesi tabii o ayrı bir mesele, o siyasi bir tartışma konusu.
Mahkumiyet, temyiz, beraat. 2 yıl 10 ay sürdü yargılama. Bu sürenin 1,5 yılını cezaevinde geçirdi Atsız. Tahliye edildiğinde hasta ve perişan haldeydi. Uzun süre iş bulamadığı için çaresiz kütüphanesindeki kitapları satmak zorunda kaldı. Beraat etmiş olmak rahatlama getirmemişti hayatına. Yaptığı bilimsel tercümeler dahi yayın evleri tarafından ancak takma isimle neşredilmesine izin verdiği takdirde kabul görüyordu.
Çok zor seneler geçirdiklerini de ben sonradan okuduklarımdan öğrendim. Yani bir kere öğretmenlikten alındığı seneler var. Maaşı işte üçte birini veriliyor. Vekalet emrinde deniyor o zaman. Sonra buna ilaveten hanımı da öğretmenlikten alınıyor. Suçluymuş gibi. İkisinin de maaşı kesiliyor. Çocukları var. Hatta hapiste olduğu zamanlar var. Orada hiçbir geliri yok.
1949 yılına kadar 3 yıl sürdü işsizliği.
Bu yılların tek kazanımı, yayınlandıkları andan itibaren Türkçü düşüncenin başucu kitapları olan Bozkurtların Ölümü ve Bozkurtlar Diriliyor adlı romanlar oldu.
Tabii romanları itibariyle de üstün vasıflı bir romancı. Bilhassa tarihi romanları çok şöhret sağlamıştır kendisine. Bozkurtların Ölümü ve Bozkurtlar Diriliyor. Çok da okunmuştur. Bir nesil üzerinde de etkili olmuştur. Yani birçok gencin milli terbiyeli, milli ruhla yetişmesini sağlayan eserlerdir o romanlar.
Ama Atsız'ın bana göre en önemli özelliklerinden bir tanesi tarihi romancılıkta üstün bir başarı kazanmasıdır. 1939 yılında Ateş Çocuklar diye bir dergi çıkıyordu. O dergide Bozkurtların Ölümü tefrika ediliyordu. İlahare dergi kapanınca onu kitap halinde getirdi 1946 yılında ve Bozkurtların Ölümü bugün bilebildiğim kadarıyla 25'ten fazla baskı yapan gençlerin elinde bir el kitabı gibi okunan bir eserdir ve onu okuyup da tesir altında kalmayan insan ben görmedim diyebilirim.
Nihal Atsız, üniversiteden sınıf arkadaşı Tahsin Banguoğlu'nun Milli Eğitim Bakanı olması üzerine Süleymaniye Kütüphanesi'nde yazma eserler tasnif memurluğu kadrosuna alındı. Ancak 1952'de Ankara'da verdiği bir konferans basına farklı yorumlarla yansıyınca hakkında yine soruşturma açıldı. Konuşmasının ilmi mahiyette olduğu müfettişler tarafından tespit edildiyse de husumet oklarının hedefi olmaktan kurtulamadı Atsız. Açtığı son bayrak Ötüken dergisiydi Atsız'ın. 1964'ten ölümüne kadar yayınladı dergiyi. 1960 darbesi, ihtilalci kadronun pervasızlığı ya da kendisine yakın kişilerin de içinde bulunduğu siyasi kadroların iktidar yılları değiştirmedi onu. Hiçbir dönemde kimseden lütuf, yardım beklemedi. Kimseden sözünü sakınmadı.
Atsız bir ülkünün peşinde olan bir insandı. Siyasetten anlamayan, ondan nefret eden, siyaseti taviz veren sanatı olarak ele alan bir kişiydi. O bakımdan politikaya hiç karışmadı. İnandığı hususları yazdı, çizdi. Fikrine karşı bazı olumsuz tavırları elinin tersiyle itti. Menfaat beklemedi.
Maalesef takdir edilmedi. Birçok büyük fikir adamı gibi, birçok büyük sanatkar gibi Nihal Atsız da takdir edilmedi ve birçok siyasi mahfiller tarafından Adeta çekinilen bir adam haline gelmiştir.
Bir kartvizit bastırmıştı. Üzerinde her devrin menkubu yazıyordu kendisi için. Yani hiçbir devirde layık olduğu muameleyi görmemiş, itilmiş, kakılmış, işte sürgüne gönderilmiş, bilmem hapse girmiş, öğretmenlikten alınmış, maaşı kesilmiş. Ama her devirde böyle. Onun için hani siyasi mücadelesi, siyasi yani politik manada böyle politika partilerin bulunduğu bir siyasi ortamdaki mücadele değildir o mücadelesi.
Son olarak muhafazakar bir partinin iktidar döneminde Ötüken'de yayınlanan yazısı yüzünden mahkemeye verildi. 12 Mart muhtırasıyla başlayan dönemi de içine alacak şekilde 6 yıl devam eden yargılama sonunda 15 ay hapisle cezalandırıldı. Bu dönemde canhıraş bir çabayla hayatını romanlaştırdı Atsız. Ruh Adam. Romanın baş karakteri Selim Pusat'la yansıttı iç dünyasını, anlaşılamamışlığını, anlaşıldığı halde kabullenilememişliğini, yalnızlığa itilişini yazdı.
Bir Ruh Adam diye romanı var, sembolik roman. O da başka bir türde yazılmış bir romandır. Ama uzun süreler ben hatırlıyorum mesela 55-56'da Süleymaniye Kütüphanesi'nde ben onu ziyaret edince o revakların altında dolaşırdık sıcak zamanda. Orada sohbetleri ayakta konuşurduk. O zaman bahsederdi bana bu kitabı yazdığından, sembolik bir roman olduğundan, hatta bazı tiplerden bahsederdi içindeki ki onları ben de tanırdım. Ama kitap 1972'de çıktı. Demek ki şöyle böyle 20 sene kitabın yayınlanmasını ya kasten geciktirdi bazı sebeplerle. Çünkü oradaki kahraman kendisidir esasında, romandaki kahraman.
Ruh Adamı, yalnız adamın izleyeceğini söylüyordu. O da otobiyografik bir roman olacaktı ama adli süreç yazı masasına oturmasına imkan vermedi. Cezası Yargıtayca onaylandı, karar düzeltme talebi reddedildi. Kalp hastası olduğuna dair raporları dikkate alınmayan, mahkumiyetini reviri olan bir hapishanede çekebileceğine hükmedilen Atsız, 1973 yılı sonunda önce Toptaşı, sonra Sağmalcılar cezaevine yollandı. Af talebinde bulunmadı. Ama dönemin Cumhurbaşkanı Fahri Korutürk müdahale etti ve 2,5 ay sonra 1974 yılı başında tahliye edildi. Yazmayı planladığı yalnız adamı kaleme alacak gücü bulamadı kendisinde. Osmanlı Hanedanı'nın iç tarihi olacak araştırmayı da. Notları taslak halinde kaldı.
Yorgun adamdı artık o. İbnül Emin Mahmud Kemal İnal'ın atlıyı atından indirecek kalem sahibi diye tanımladığı, 17'si akademik nitelikte tarih çalışması olan 35 kitap ve pek çok şiirin sahibi Atsız, 1975 senesi Aralık ayında kalbine yenik düştü. Bozkurt ölmüştü.